Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bugün? Hafif makyajım var üzerinde, gündüz makyajı. Bu makyajı gece uygun şekilde gece makyaj yapmam lazım. Yapalım mı? Haydi yapalım. Yorgun biraz görünüyoruz. Ne yapıyoruz? Concealer alıyoruz. T bölge concealer sürüyoruz. Pudra tekrar üstüne biraz koyuyoruz, sürüyoruz. Üst kapağımı kullandım farı. Alt gözün altını süreceğim. Beyaz kalem sürüyorum. Kaşlarımız biraz daha yapmamız lazım. Ne lazım? Eksik ne? Kirpik. Dudak kaldı. Dudak biraz şey oldu. Artık hazırım yemek için. Gidelim.